Herkese merhaba. Moradon Sohbetleri serimizin üçüncü bölümünde karşınızdayım. Şimdi geçen bölümde sıfır iki G B ile nasıl paramızı beş G B'ye çıkartırız onun videosunu çekmiştik. Şimdi ise paramızın beş G B olduğu durumda nasıl beş, beş G B'yi on G B'ye çıkartabiliriz onu göstermeye çalışacağım. Şimdi e, tabi <laughs> e, arada üç gün geçti video attıktan sonra. Aşağıda tabi canlı yayınlar oluyor, YouTube'a başka videolar atıyorum. E, bununla ilgili video şey yorumlar geliyor. Oyun içerisinde bana yazanlar oluyor. E, dedikleri şey şu: ya şimdi bir baksana sen bir şu fabrik piyasasına ne olmuş bir gör falan gibisinden. Şimdi Altar'da durum karışmış. E, siz diğer serverlarda durumlar nedir bilmiyorum ama videoyu izleyenler e, herhalde dikkate almış, bakmışlar. En son bu sabah birisi yorum atmış, demiş ki ya ben baktım fabrik piyasasına e, bayı ile seli arasındaki fark e, bir eme düşmüş falan demiş. Bakacağım, artık merak ettim. Şimdi şu bloğum gene burada zaten. on üç alıyor mesela, on üç alıyor. Neşter de onun karakteriydi söylemiştim. on üç alıyor, on alıyor gene. Yani sellerde on üç buçuk. S T R'de, fabrikte, şeyde ne kadar? Mage'de. Mage'de de on yedi falan. Vallahi yani e, bana öyle gelmedi gene. Fiyatlar yüksek. E, bakıyorum şimdi adam on üç alıyor yani. Sattığı fiyat ortada. Sattığı fiyat ortada. on yedi buçuğa satıyor. on üç alıyor. E, ve görüyorsunuz bu pazarlar boş. Atıyorlar yani buya. Görüyorsunuz abi. Yani boş bunlar. Buya atıyorlar. E, seller belki biraz yavaş gidiyor olabilir. Birkaç tane satılıyor ama yani seller de illaki gidecektir. Şimdi şöyle bir problem olabilir şu fabrik piyasasında artık. E, biliyorsunuz yeni girişler yasaklandı. Eğer burada hesabınız yoksa giremiyorsunuz. O yüzden birisi ya altarda da G B işte şu kadar para oldu gel bir priest açıp da farmlayalım diyecek, işte bir kitleyi kaybediyoruz aslında şurada. E, o yüzden e, en çok da e, bu tarz kitle geldiği için, yeni başlayanlar aldığı için bu, bu şuradaki eşyalar R sekizleri belki orada bir yavaşlamaya gitmiş olabilir. Ama yine de düşündüğün zaman herkes R dokuz fabrik alamayacağı için en nihayetinde R sekiz fabrik almak zorunda. Line'nin için aynı şeyi konuşmuyorum. Linen biraz daha şey e, farklı çünkü artık e, Ron set giyen mage'ler var. Velhasıl paranızı beş G B'ye katladınız bir şekilde ya da dediniz ki uğraşamam ben beş G B aldım, beş G B'imle başlıyorum pazara. Her şey olabilir. beş G B'yi nasıl on G B'ye çıkartabiliriz ondan bahsedeceğiz. Şimdi diyelim ki gene tek bilgisayarınız var diye konuşuyorum. İki bilgisayarınız varsa tabii daha iyi olur. E, ama şart da değil, daha önce söyledim. Şimdi pazarlara bakıyoruz. Şimdi siz de bilmiyorsunuz mesela. Bir büyük pazarına geldiniz, baktınız. Şimdi bu adamın toplam pazarı kaç para? Şöyle baktığımız zaman Yani ortalama hepsi yetmiş M desek on iki tanesi sekiz yüz kırk ediyor. Ama on iki, on tane kurmamış. on iki tane kurmamış. altı yedi tane kurmuş. Yani şurası ortalama ben size söyleyeyim toplamda beş G B falandır. Adam beş G B bu pazarı kurmuş işte. Hatta parası yettiği kadar da pot kurmuş. Tam beş G B'lik bir pazar bu. Ne kurmuş abi? Artı sekiz kurmuş. Bir de artı yediler kurmuş. Bir de artı bir, artı bir dört unique kurmuş. Bir de artı altı unique kurmuş. Artı yedi var mı? Artı altı var mı? Artı altı yok. Artı yedi unique kurmuş işte. Bu kadar. Artı altı D S de varmış. Bu kadar. Parasına kadar bir şey kurmuş. Şimdi şu kısım full bunlardan, tamam mı? Ee, şu, şu kısım şöyle. İşte M D sekiz kurarsın, Weapon Breaker sekiz kurarsın. Ee, Enion Bow kurmuş, Shell kurmuş. Yani şimdi bir de böyle bir kısım var. Bunlar ucuz eşyalar. otuz M, elli M, yüz M maksimum. Bunların kazanacağınız paralar da beş on M falandır. Bunu mesela otuz iki otuz beşe belki satıyordur. sekiz M kazanıyordur. Ee, Shell yapabilirsiniz. beş G B'niz varsa Shell ticaret yapabilirsiniz. Mesela Warrior Shell. Chitin Shell yazarız. Fiyatlarını göstereyim size. altmışa, elli beşe, elliye kaça kadar düşecek bakalım. Fiyatlar ilginç. Gerçi Rogue geldi. Ee, kırk beşe kadar düşüyor. Şimdi demin yirmi yedi adam şu Rogue'leri buy kurmuştu. Bakalım kaça satılıyormuş. otuz yediye satılıyormuş. Tabi atan olursa. Ee, durum bu. Buradan güzel paralar kazanabilirsiniz. Ee, biliyorsunuz e, hani bilmeyenler için söyleyelim. Bu chitin shell'leri de bir basıyorlar. Nasıl basıyorlar? İşte şey buy kuruyorlar. Ee, takıların o kırdı, kırdırıldığı yere, gemilerin kırdırıldığı yere. İşte atıyor mesela e, chitin shell artı bir. Senin işine yaramaz yani. Atarsın çöpe ya da kırdırırsın. Adam onu alıyor mesela belli bir yüz K yüz K artık hesabını yapmış. Bir de şuraya geliyorlar şey kuruyorlar. Upgrade scroll kuruyorlar. Artı beşe kadar atıyor ya bu. Yani artı beşe kadar yaksa zaten dört tane kullanıyor. Ee, yani yetmiş K'dan hesapla iki yüz seksen K artı beşe kadar basma parası. O da hiç artı ikide, artı üçte, artı dörtte yanmadığını farz edersek. Artı beşe kadar e, basıyor. Sonra artı altıya basıyor. Sonra artı yediye boost basıyor. İki tane de boost harcıyor. Maksimum ona harcayacağı fiyat e, beş, beş nokta üç K, e, beş nokta üç M şey Scroll'lar. Hadi bir de iki yüz K'ya üç yüz K'ya da şeyi aldın. Nedir onun adı? E, Scroll'u aldın. Ya şey e, çitini, shell'i. Hadi düz hesap olsun altı M. altı M'e artı yedi basabiliyor adam. Hani basma şeyi elde ediyor. Şimdi bundan işte atıyorum e, sekiz, yedi sekiz tanesi bir tane geçse kar ediyor. Ama esas zaten masrafı yapan kısım artı beşten artı altı, artı altıdan artı yediye atma kısmı. E, buz kısmı. O yüzden aslında daha fazla deniyor. Yani o daha az masrafı daha fazla deniyor. Çünkü artı ikide yalan da oluyor, artı üçte yalan da oluyor vesaire.
Ee, adam şu yirmi yedi M, otuz yedi M falan buyu kuruyor ya, o yüzden adamlar bunu atıyor. Ee, aslında masrafı az adamın. Yani otuz beşe düşürdüğü zaman masrafı az. Onu söylemeye çalışıyorum. Siz ya bunun buy satını yapan adam olabilirsiniz ya da upgrade'ini yapan adam olabilirsiniz. Ben upgrade'i bu seride hiçbir zaman önermeyeceğim. Ee, ama ben burada pazarda bekleyemem falan diyorsanız, çünkü öyle arkadaşlarım da var biliyorum. Eğer siz de onlardan birisiyseniz, aksiyon peşindeyseniz, bütün gün uğraşayım, ben çitin toplayayım, shell toplayayım, işte rogue olsun, warrior olsun, bir de gideyim bir, bir karakterle biraz da bekleyeyim, high class toplayayım, sonra da gideyim bunları basayım diyorsanız e, o da sizin bileceğiniz iş. Ama hiçbir zaman öneriyor musun dersen önermiyorum. E, o olabilir. Hani upgrade isteyenler için. İstemeyenler için bunu buy'ını kurabilirsiniz. Shell buy kurabilirsiniz. Artı altı unique kurabilirsiniz. Artı yedi unique kurabilirsiniz. Ama bunları söylemem gereken bir şey var. Biraz K S'si fazla abi, baksana yani herkes kurmuş. Ama mesela bunu atmışlar, bu arkadaş atmışlar. Artı bir Rebirth M D bile kurmuş. Paranız ne yetiyorsa. Şu, şu mesela biraz daha bizim için lüks. beş G B için biraz lüks. Ee, belki on G B'lere doğru. Ama beş G B'lere başladığımız zaman bu tarz bir şey yapabiliriz. Ee, devam edelim, ne var? Bak mesela şurada adam R sekiz Rogue F P kurmuş. Ee, S T R'sini kurmuş. Bunun Dex versiyonunu yapabilirsiniz. Full plate versiyonu yapabilirsiniz. Rogue full plate çok seri gidiyor. Yani acayip seri gidiyor. Bakalım şöyle buy'ları nerede? Bak adamlar atmışlar. Iron Bow kurmuş. Bunların hepsine teker teker girişebilirsiniz. Hepsini deneyebilirsiniz. Ama şu adama paranızı yedirmeyin. Bu adam artist çakal. Artı yediye kuruyor. Bir de artı üçe kuruyor. Ee, ucuz kuruyor her defasında. Her defasında pazarı yeniliyor. Atıyorum elli bir M en düşüğü kırk, şunu elli kırk dokuza kuruyor bilerek. Ee, ve ben gördüm bu arkadaşlar pazardan çekiyorlar. Ee, o yüzden bununla şu Neptün denen adama e, paranızı kaptırmayın. Onu baştan söyleyeyim. Devam ediyorum. Artı sekiz çitin bizi aşar. Artı sekiz çitine girmeyin. Gireceğiniz eşyalar artı sekiz full plate, artı sekiz weapon breaker. Şöyle gösterelim. Niye açıldı şimdi? Artı sekiz weapon breaker. Şu karakter açıldı. Artı sekiz M D olabilir. Ama bak bunlardaki fiyat e, çok fazla kazanamıyorsunuz. Ama biraz seridir. O yüzden zaten böyle biraz düştü. Atıyorum sen artı sekiz M D. Ne kadar? yüz ona seri var, tamam mı? Buy'ına bakıyorsun. Buy'ı mesela yüz beş. Abi bu, bu iteme girmeyin. Net. Yani şu an böyle, <laughs> her zaman böyleyse girmeyin. Yani beş M olacak zaten. yüz ondan size vergisi üç M olacak. iki M kazanacaksınız. Bir G B için iki M'inizi gömmeyin. Gidin orada fabrik satın daha iyi yani. Hakikat diyorum. Yani paranız artınca da kar marjını biraz yükseltmeye bakın bir şekilde. Yani çünkü paramız kısıtlı bizim. R sekiz M D'ye girmeyin. Herkes R sekiz M D kuruyorsa sen kurma abi.
Ee, bak Eagle Eye olabilir. Eagle Eye için paramız yüksek henüz. Artı altısı çok seri gitmiyor artı yedisi kadar. O yüzden onu da çok fazla önermiyorum. Artı yedi Iromo piyasası çok fazla e, buy sell var. Onu da çok fazla önermiyorum. Tabi pazarında yer kalacağına, hani paran kaldı seksene ne kurayım? Iromo kurabilirsin ama e, bizzat hadi ben Iromo buy kurayım deme bence. E, göstereyim. Yani daha doğrusu göstereyim, fikri sen söyle. Hani yorumu sana bırakayım. Çünkü ben bir şey önerdiğim zaman da bu sefer e, orası çöküyor galiba, bilmiyorum. Gerçi ben demin baktık fabrika çok bir şey olmamıştı ama hani benden size söyleyeyim. yetmiş sekiz nokta yediye şey var. Sel var abi. Hadi Rebirth'üne baktık yetmiş dokuz buçuk diyelim. Ki yetmiş sekiz yedi yüz ucuz bir fiyat bence. Şimdi buy'ına bakıyoruz. Abi buy'ı zaten yetmiş beş yani, anladın mı? dört M fark var. iki M bunun vergisine gidecek. iki M için beklediğine değmez. Hakikaten değmez. Daha farklı şeyler yapmak lazım. Mesela artı sekiz full plate bakalım. Rogue full plate bakalım. Rogue full plate. İniyoruz şöyle şöyle. Bak. Şu mesela kırk sekiz M. Şu niye otuz M'e koymuş? Çünkü artı yedisi. Biliyor musun? Bak buna çakal işte. Bakmasan alacağız. Şöyle artı sekiz mesela Dex basılı alın. Dex basılı, basılı olmayan almayın. kırk sekiz buçuk fiyatları ortalama gördüğünüz üzere. Aşağı inelim. Buy'ına bakalım bir de. Buy'ı da mesela kırk iki, işte göğüslüğünde elli iki falan. Gördüğünüz üzere beş altı M falan fark var. Full plate biraz daha iyi. Full plate piyasası biraz daha iyi. Full plate işine girebilirsiniz. Daha önceki videoda e, artı yedi işine de girme, girmenizi de az çok söylemiştim. Hani isteyenler varsa diye. Yok yok, full plate'in artı yedi şu, şu merdivenin önünde oluyordu. Artı sekiz de burada. Hani artı yedisine zaten aşinasınız. E, artı sekizine de muhtemelen sıkıntı yaşamayacaksınız. E, bayı var, seri var. Yani belli başlı eşyaları işte göğüslük mesela elli beş, diğerleri elli M ya da kırk sekiz M vesaire. Buna göre fiyatlarınızı kuracaksınız. Bak adamlar atmışlar işte mesela. Muhtemelen şunlar da kırk birdi yani. üç parça atmışlar adama. Bir ama o beklediğinize değmez. Ee, şu Neptün'ü salla. Fiyatlar bu şekilde. Buradan bence para kazanabilirsiniz. Rogue full plate işi olabilir. Weapon Breaker işi biraz daha pahalı sizin için. Yani onun yerine atıyorum iki tane Weapon Breaker koyacağına iki set koy. Ee, daha karlı olursun. Atıyorum iki tane buy set kurdun. E, Rogue full plate'in. Ondan sonra gittim bir de paran işte elli M'den hesapladım kabaca. E, beş tanesi iki buçuk G B oldu. Bir tane daha koydum beş G B. Tam sana göre. beş G B'den biraz daha fazla param varsa bunun yavaş yavaş arttır. E, beş G B'yle başladık ya. Yavaş yavaş arttır. İşte yanına ne ekle? Buradan gel bakalım. E, Iron Bow ekle, ekleme. Iron Impact da aşağı yukarı ke-, keza aynı. İşte D S ekle mesela. D S artı altı ekle. Artı yedi ekle. Biraz da Uni'ye gir. Yavaştan. Ya da Warrior F P ekle. Ya da işte Dex Küpe ekle. Ruby Ring. S T R ekle. Ondan sonra takı ekleyebilirsin. Şu artı bir artı iki falan. Şu alanın fiyatları uygun. Şöyle göstereyim.
Bir taraftan da flütümüzü yapalım. Şu işte ne kadar mesela? Artı biri kur, artı ikisini kur. Ee, bunlar asas, asas takıları yani düşük bütçeli arkadaşlar gelecek burada farm yapmak isteyenler için bu tarz takılar var. Bunların bayını kurabilirsin. Yani şu, şu kısım senin için. Pazarda şu kısımdan ayrılma, tamam mı? Şu kısım bak, şu, şu yeşille başlıyor. Şu kısım şuradan başlıyor. Tamam mı? Şurası çeşmeyi dönüyorsun. Tekrar geri dönüyorsun şuradan. Şu kısım abi. Senin yerin burası. Sen burada takılacaksın. İstiyorsan artı altı unique kur parana göre. Artı sekiz rogue full plate kur. Belli başlı eşyalar. Chitin kur. Shell yani shell kur anlamında söylüyorum. Chitin shell. Bunları kurabilirsin. Artı bir rebirth chitine girmeyin. Ee, artı sekize olabilir. Artı sekize paramız yettikçe olacak. Burada durumu bence e, on G, on e, G B'ye ulaşana kadar yapmamız lazım. Ben öyle düşünüyorum. on G B'ye ulaştıktan sonra e, daha farklı yerlere gidebiliriz. Parası iyisi devam edebiliriz. Yani atıyorum çok fazla paraya ulaştık. Burası gene kazandırıyorsa burada durmamız lazım. Onu da siz bileceksiniz. Geri dönüşler zaten bana olur. E, çünkü şu full plate herkesin giyeceği eşya. Hani fabrik gibi düşünün. Yani e, çok kullanılan, sık kullanılan eşyaları aslında burada tercih ettirmeye çalışıyorum sizlere ki daha seri olsun. Pazarda e, daha e, seri alışveriş yapın diye. Tabii sizin bileceğiniz şeyler de vardır. Her şeyi ben bilmiyorum. Sizin de tecrübeleriniz var. Bu işi yaptığınız zaman şurası şöyle oluyor, burası böyle oluyor diyecekleriniz vardır. O yüzden ona göre de bana siz bildirirsiniz artık neyin ne olduğunu. Ee, tekrar videoda görüşelim. Ee, yorumlarda, oyun içerisinde bana yazıyorsunuz zaten. Şimdi bu videoya da yetmiş beş like gelirse e, daha yüzünü çekelim. on G B, on beş ya da on yirmi G B arası bir şey çekeriz. E, yorumlarınızı belirtin aşağıda. E, beğendiğinizi de beğenmediğiniz. Seriye devam etmeyeceksek de e, onu da söyleyin. Sarmadıysa zaten diğer serimiz devam ediyor. Altar Pazar serisi devam ediyor. Bu Moradon serisini biraz da arkadaşlar için yapıyorum. Hani sıfırdan başlayanlar için. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. yetmiş beş like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.